İşte Arda ile Oyun Zamanı. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ın kaçıncı bölümü? Beşinci bölümü olması lazım. Beşinci bölümüyle karşınızdayım. Altı da olabilir, bilmiyorum da. İşte kedilerimiz Kaplan, Pamuk ve Sırtlan. <laughs> Sırtlan ne ya? Of. Kedilerimiz, minnoş kedilerimiz burada. Biz, ben en son arkadaşlar demirlerim falan vardı. Biliyorsunuzdur, onları yine ağaç kesmek isterken kaybettim de çok dikil, diktiğimiz ağaçımız var artık. Allah'ıma şükür. Artık ağaçları hep evin önüne dikeceğim. Bir daha gitmek zorunda kalmak istemiyorum çünkü. Bakın buraya diktim. Bugün maden yapacağız. Hatta madene gireceğiz. Demir falan bulmamız lazım artık. Elmas falan bir şeyler artık bulmamız lazım gerçekten.
U red M.
Okey, hadi devam. Hatta yapalım biz maden direkt. Evin oraya yapalım yani. Biz ne uğraşıyoruz ki? Maden yapalım. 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 Güzel bir şey yap bulursak. Bir şur şuraya gidelim bir. iki üç maden yapmış o varmış burada. Biz de biraz şey yapmışız. Demir falan bulursak bir şeylerden yararlanalım. Ya burada hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Şurada sanki var. Var. Elleme, elleme, elleme.
U red M.
Elleme, elleme, elleme. Allah Allah. Şöyle heh. sekiz tane yeterli.
U red M.
Şöyle şey yapalım. Bayağı kömür de almışız biz. Meşale yaptığımıza göre yani. Hızlı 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 demir yap maden yapmaya gidiyoruz. Demir <laughs> yapmaya gidiyoruz. Demir yapılamaz ki. <laughs> Safoş kafa. Ye. Sınırsız yemeğimiz var bildiğiniz gibi. Nereden yapalım biliyor musunuz? Evin tam şurasına. Şu aşağı doğru kazacağız. Merdiven şeklinde. Birinci kömür. <laughs> Şanslı günümüzdeyiz. Ama şöyle merdiven gibi yapalım ki.
Aynen. Aynen öyle. Bir şöyle kazacağız, bir böyle kazacağız. Bir şöyle. Bir, biraz maden kazalım, sonra toplarız hepsini. Yalnız baya baya kömür varmış. Rahat baya bir X P kastık biz.
U red M.
Şuraya koy. Hiçbir şey göremiyorum. Şöyle heh. Bugün maden yapacağız. Bekliyorsunuz tabii ki de Minecraft. Dünyanın belki de en iyi oyunu. Bilinemez Notch'un. Ama gerçekten çok güzel oyun abi. Oynan, boşuna mı az oynanıyor? Dünya üzerinde bence çok kişi. Trilyonlarca kişi oynuyor bu oyunu. Sebebi ne demeyin. Bence eğlenceli bir oyun gerçekten Minecraft. Minecraft. Notch ne demiş? Benim oyunumu he sahte he gerçek oynayın, yeter ki oynayın. Ben sahte oynamıyorum ama. Belki öğrencisinizdir. Ben sahte oynamıyorum oyunu. Ulan ben size öğrenci diyorum. Ulan ben daha altıya geçtim. <laughs> altıya geçmiş bebek. Bilmiyorum beni izleyenler kaç yaşında. Bu ne ya? Granit granit. Hı. Şöyle. Heh. Çok meşale harcamıyoruz. Belki sonradan sadece düz kazmak diye bir şey yapabiliriz. Hem arkadaşlar madenden uzaklaşmıyoruz da evimizden. Şurada evimiz. Bayağı da uzaklaştık he. Aha demir. Güzel. Yeah. Hadi. Hadi. <laughs> Yapma be. Git git git. Allah'tan merdiven şeklinde yaptık. İki tane kazma yapıp geleyim ben. Madene çok yaklaştık bu arada. Söyleyeyim çünkü bu zombi sesleri geliyordu. Ay, çıkması da zor. Kediler. Ulan size işkence mi yapıyorlar ya? Neye bu kadar bağırıyorsunuz?
U red M.
İki tane kazma.
Şöyle. altmış dört kırık taş ne?
Genus Sand K.
Heh, odun var.
U Red M.
Başka. Şunu yapacağız arkadaşlar. Fırın. Bir tane table. Table, table, crafting table. Table, tabla. Table, table pardon. Tabla. <laughs> Tabla ne ya? Okey, hadi devam. Yemeği de yiyelim. Devam. Yangın var, yangın var, ben yanıyorum. Yetişin ha dostlar, tutuşuyorum. Yangın var, yangın var. Aha. Şimdi büyük ihtimal demirleri kazdığımızda altta bir maden olacak. O yüzden ben şöyle geçeceğim. Yok gibi gözüküyor. Bence var. Tamam. Yalnız çok güzel be. Uhu. Ben madene falan girmek istemiyorum. Kendi madenimi yapayım. Neye gireceğim madene? Yap kendininkini. Vay. Buraya madene iniyor <laughs> gerçekten. Güzel yermiş. Ama kapayalım. Şimdilik. Şöyle kapa. Şöyle kapayacaksın. Şöyle. Böyle de değildi. Olsun. Hı, tamam. Bizim yer. Altımıza kazmak nasıl bir şey? Anlamadım da. Yani derken lav mav çıkar. Allah korusun. Eşyalar gider. Biz de bir maden buluruz. Öldük.
Kaç anasını kaç. Kaç. Kaç anasını vay. Vay anasını vay. Ay ay. Kaç. Kedilerim. Yavrularım. Neredesiniz? Neredesiniz? Bir daha eşyalarımı gelip alamam. Kaç. Kaç o yüzden.
Oyun Menishu.
Ablam sus ablam. Ablam sus, bir de seninle uğraşmıyorum ablam. Ah. Ah. Oh ya. Ye.
Oyun Menishu. Uredem. Oyun Menishu. Oyun Menishu.
Heh, tamam. Ay anam. Ne taraftan gidiyorduk? Heh. Bizim şey buradaydı. Şuraya da bir tane maden vardı. Kapı bu lanet olası yeri. Heh. Kapı. Aferin. Heh. Okey. Tamam.
Uredem.
on tane demir aslında kar karlıyız. Karlıyız, karlı. Tamam.
Güzel. Çık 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 çık. Allah'ım. Allah'ım. Ay ay ne, ne maceraydı ya. Bir an kamera değişti. O zaman işte kötü oldu. Kö- olan o, o zaman oldu işte. Kameranın değişmesiyle.
U red M.
Demek gece oldu ha. Geç şöyle.
Sobit Ku, Sobit Kut, Sobit Kutuya Duzinal, eleven.
Sabit kıyıtı hızla. Alın. Nere? Ha. Çocuklar dikkat edin. Yavaş.
U red M. F R N.
Ne habersin? He? He? İyi örümcek de öldü.
Genis Sand K.
Kumumuz varmış çok fazla. Güzel granit var burada bir tane. Tamam. Yeah. Hadi bakalım. Bindik bir alamete.
U red M.
Gidiyoruz alamete amani. <laughs> Bindik bir alamete. Gidiyoruz kıyamete. Biraz da burada inelim. Bakalım neler olacak. Her yerde ineceğim. Hiç vallahi hiçbir şey gözükmüyor. Heh. Oh, oh.
Yok. Hiç umudum kalmadı. Kalk. Kalk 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 kalk. Kalk dedim. Nedense niye? Yok. Biraz aşağı inip kazalım. Şöyle kazalım işte. Ah ah.
U red M.
Hemen diğerine geçiyoruz. Aha demir. Güzel. Demir olan yerde bela oluyor genellikle ama olsun. Düz kazdığımızda demirleri falan alamayacağız. Önümüzde olmaz. Sadece böyle kazacağız arkadaşlar. Böyle kazacağız. Bu madende kazarız. Evet, evet, evet. Allah, ben niye orayı kırdım? Anlamadım ben de. Allah Allah. Sanırım yeter bu kadar. Şuradan kazalım. Granit var. Biraz daha aşağı inip kazalım. Allah! Şuraya yapalım da canavar manavar doğacak ya.
U red M.
Çok da yok ki.
Yedi. Çok güzel. Tamam. Şimdi cömertlik yapıyoruz. Cimrilik değil. Oh! Kömür de geldi. Kas kas kas. Biraz X P gelsin. Neyse yeter bu kadar kazdığımız. Üstüne kabasını alalım. Yeter. Çok güzel. Biz niye hep hiç böyle yapmamışız ki? Gereksiz gereksiz küçük küçük madenlere gitmişiz. Küçük küçük. Ben de cimrilik yapmayacağım diyorum. Yok alta yok. Alta kazmak yok. Maden çıkıyor sonra sinirim bozuluyor. Evet. Hiçbir şey çıkmadı be. Hiçbir şey çıkmadı.
U red M.
Çok güzel ama bloğumuz oldu. Vallahi. Dört stack temiz. Tertemiz.
U red M.
Çok güzeldi.
U red M.
Allah'ım kömürden kazma yapıyorduk. Güzel. Hadi şuradan kazalım. Hadi bir işe yara bakalım. Kırılmadan önce. Aa kırıldı. Korktum.
U red M.
Serilerimizi nasıl buluyorsunuz arkadaşlar? P E S iki bin on sekiz yönelik. üç tane serimiz var değil mi?
U red M.
Evet. Arada bir P E S Draft. Başka? P E S Draft seri değil bu arada. An P E S, P E S Analik, P E S iki bin on sekiz. Minecraft. Başka yok. <laughs> Neyse. Videonun sonuna gelelim. Bayağı maden yaptık. Anlatılamıyor. yüz tane niye ko- koridor var acaba <laughs> madende? Merak ediyorum. Merak. Allah. Görme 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 görme. Bizi saklan saklan saklan.
Çok kötü oldu bu. Evet, videoyu bitirecektik. Ölerek bitireceğiz herhalde videoyu. Patlamadı. Patlamadı. Patlamış mı? Patlamamış. Ezik. Ezik. Gel buraya. O, tamam. Hop. Bye bye. <laughs> Yeah. Alırlar adamın anahtarını. Koçum. Ezik koçum. Bir dakika ya. Şu. Bir dakika. Buraya kim koydu bunu? Tamam, bekleyin ya. Bekleyin. Şöyle inebiliyor muyuz? Yok, inemiyoruz şöyle. Heh. Tamam. Aşkım bekle. Yeğenim geldi. Kapıyı çalıyor da. Küçük bir yeğenim var. Adı Doruk Asaf arkadaşlar.
U red M.
Toprağı al. Bekle aşkım. Ayda ayda deyip duyuyor. Tamam. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıda bir beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı eksik etmeyin.
Genis Sand K.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.